Arkadaşlar merhaba, Smartgo Multimedya YouTube kanalında yeni bir ürün tanıtımıyla beraberiz. Bugünkü aracımız Renault Expres iki bin yirmi dört model bir araç. Henüz aracımız şu an şöyle baktığımızda daha kırk kilometrede bayiden çıktığı gibi müşterimiz gelmiş. Biz de multimedyasını teybiyle değiştirdik. Eski teybinin görüntüsünü de şimdi ekranın sol tarafına yansıtacağım sizlere. O çıkartıldı. Tamamıyla hiçbir konnet yapısını, yani kablo yapısını bozmadan direkt soketi soketine uyguladığımız çerçeve ve dokuz inç tablet uygulaması gerçekleştirdik. Torpidonun içerisine de U S B uzatma kablosunu bıraktık. Video, müzik dinleyebilecek oradan kendisi. Cihazımız Android arkadaşlar. Şöyle özelliklerine bir göz atalım. A elli beş dört çekirdek işlemci kullanan bir model tercih etti müşterimiz. dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt hafızalı, Android on üç sürüme sahip. bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi ekran çözünürlüğü var. Q L E D ekran teknolojisiyle bizlere hizmet verecek cihazımız. Cihazımızda radyo menüsü var arkadaşlar. Kumandalarımız aktif vaziyette ses açma, kapatma ve kanal değişikliklerini yapıyor arkadaşlar.
Halkbank.
Bu şekilde gördüğünüz üzere seslerimizi işte kapatabiliyoruz, açabiliyoruz, mod değiştirebiliyoruz, Bluetooth'a geçiyoruz gibi özelliklerimizi kullanabiliyoruz. İnternete bağladığımızda haritamıza geçiş yapıyoruz. Bunların hepsini kumanda kollarından gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Devam edecek olursak eğer, cihazımızın ana menüsünde Google haritalara yönlenen navigasyonumuz var. Bluetooth üzerinden çalışan Android Auto ve CarPlay uygulamaları var. Torpidonun içerisindeki U S B'de bulunan müziklerimize ve videolarımıza da buradan ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Uygulamalar menüsüne de şöyle bir göz atacak olursak, açılıştaki logo ayarlarımızı buradan yapabiliyoruz. iGO navigasyonumuz var. Çevrim dışı şekilde kullanıyor arkadaşlar. Cihazın kendi içerisindeki G P S anteninden hızlı konumlama şeklinde yönümüzü bulabiliyoruz ve bizi istenilen adrese götürebiliyor. Bunun dışında arkadaşlar tema değişikliklerini yine buradan gerçekleştirebiliyoruz. Android Auto ile CarPlay'in ayarları da gene keza buradan gerçekleştiriliyor. İnternete bağladığımızda Play Store üzerinden uygulama indirebiliyoruz. Yine internete bağladığımızda Google Chrome'dan surf yapıp aramaları gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Cihazımızda Equalizer da var arkadaşlar. Ses ayarlarımızı da buradan yapabiliyoruz dilersek. Onun dışında dosya yöneticimize de yine uygulamaların içerisinden erişebiliyoruz. Araç bilgilerini de cihazımız vermekte arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ortalama sürat ve toplam kilometre bilgilerini bize paylaşabiliyor. Araçla ilgili diğer ayarlarımızı da yine bu ekranlardan ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Cihazımıza bir adet geri görüş kamerası da bağladık arkadaşlar. yüz seksen derece geniş açılı H D şekliyle. Hatta aracımızda çalıştıralım şöyle bir elektrikli direksiyonumuz var. Lastik açı sensörü olan araçlarda sola veya sağa çevirdiğimizde direksiyon iziyle yönümüzü tayin etmemizde bize çok daha kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Cihazla ilgili ayrıntılı fiyat bilgisi alabileceğiniz telefon numarası sıfır beş yüz otuz üç beş yüz seksen iki otuz altı seksen dokuz. Yerinde görüp montaj hizmeti almak isteyen müşterilerimiz içinse Google haritalarda Smartgo Multimedya yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.